Stok, stok, stok. Stoklarda kalan yüzlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta sizi bekliyor. Şimdi akıllı telefondan Airfryer'a, blender'dan ütüye tüm stokları eritiyoruz. Siz de MediaMarkt'a gelin, çeşit çeşit teknolojik ürünü keşfedin. MediaMarkt.
İçimden geldi. En güzel doğum günü hediyesi.
Sensiz olmaz.
Sports Digitale'den herkese merhabalar. Migros Yemeğin sunduğu Galatasaray Fenerbahçe derbi maç önüyle sizlerle birlikteyiz. Alparslan'la birlikte derbinin tüm olasılıklarını değerlendireceğiz. Alpaslan hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Herhalde tüm Türkiye bu maçı bekliyor diyebiliriz. Pazartesi günü oynanacak derbi. Biz de seninle maç içerisinde olabilecek senaryoları tartışacağız. Ama dilersen öncelikle sponsorumuz Migros Yemeğin anonsunu yapalım.
İlk Migros Yemek siparişinize özel tam yüz elli T L indirim hesabınızda. Üstelik tüm restoranlarda geçerli. Uygulamada birçok sürpriz kampanyalar, avantajlı menüler de var. Migros Yemek, Migros uygulamasında şimdiden herkese afiyet olsun diyelim. Sponsorumuza teşekkür edip programımıza geçelim.
Abi aslında Yunus Akgün'ün yokluğuyla Galatasaray'ın oyununda ufak çaplı bir geriye gitme var diyebiliriz. Çünkü Yunus Akgün hem topu taşıyan isimdi Galatasaray için sezonun başından bu yana, hem de aslında atak organizasyonların kilit isimlerinden biriydi. Dilersen Galatasaray'ın oyunuyla başlayalım. Çünkü bir A Z Alkmaar maçları da oynadı ki Galatasaray taraftarını bayağı bir üzdü diyebiliriz.
Yunus Akgün'ün yokluğu Galatasaray'ın daha fazla yüksek top kullanmasına sebebiyet veren ana unsurlardan bir tanesi bana göre. Sağ kanatta da oynasa, sol kanatta da oynasa Yunus Akgün kaleden ortalama uzaklık kırk kırk beş metre geriye kadar gelip sürekli orada topu alıp yirmi yirmi beş metrelik bir alanı topla kat eden adam oluyordu. Şimdi Yunus Akgün yokken bunu Galatasaray'da yapabilecek bir oyuncu yok. Barış Alper bu tip bir oyuncu değil. Zaten Barış Alper bu tip bir oyuncu olsa bile onu kaleden bu kadar uzakta top taşımaya enerjisini harcatmak çok mantıklı bir senaryoda değil. Sallai da aynı şekilde. İki kanatta oynayan oyuncuda da Yunus'un özelliklerini taşıyan herhangi bir done yok. Dolayısıyla Galatasaray daha çok Davinson Sanchez ve Abdülkerim üzerinden ve Gabriel Sara üzerinden üçüncü bölgeyi hedefleyen yüksek toplar atıyor. Yüksek topları atması bir oyun felsefesi olabilir. Fakat yüksek topları alması gereken oyuncu aynı zamanda indirip dönmesi gereken oyuncu da oluyor Yunus olmadığı zaman. Çünkü Mertens bağlantı yapmak üzere ve rakipten artı biri sırtına alıp geriye doğru koşmak üzere planlanmış bir merkez boşluğu yaratma rolünde oynuyor Galatasaray'da. Yani hem defansif hem ofansif, hem toplu oyunda hem topsuz oyunda Mertens'in çok ciddi bir yükü var aslında. Mertens'in performansı eleştiriliyor fakat saha içerisinde özellikle sorumlu olduğu alanlarda, özellikle sorumlu olduğu aksiyonlarda Mertens'in sürekli başı çekiyor olması ayrıca değerlendirilmesi gereken bir husus bence. Galatasaray'ın on numaralı düzeninde Mertens yeri geldiğinde sekiz, yeri geldiğinde on, yeri geldiğinde ikinci forvet gibi konumlanmak durumunda. Aynı zamanda atağın olgunlaşabilmesi, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye kayıpsız geçilebilmesi için yine Mertens'in burada pas istasyonu oluşu çok kilit önem arz ediyor. Bu kadar fazla sorumluluğu otuz sekiz yaşında ve normal şartlar altında şu anda görev yaptığı işi on sene önce oynamış bir oyuncunun sırtına yükleyip ondan yüzde yüz performans beklemek çok makul ve mantıklı bir senaryo gibi gelmiyor bana. Dolayısıyla Mertens'in de olmadığı denklemde Yunus da yokken, yani Mertens olmadığı derken performans anlamında bekleneni vermediği denklemden bahsediyorum. Yunus ve Mertens yokken Osimhen her aldığı topla alıp dönüp ilerlemek zorunda kalıyor. Ya da alıp indirip Barış Alper üzerinden ilerlemek zorunda kalıyor. Şimdi burada şöyle bir kurgu yapmak lazım. Osimhen aldı, indirdi, dönecek. Barış Alper yanına yaklaştı top almak için. Sallai da buradan koşuya devam ediyor. Arkadan da orta saha oyuncular işte Mertens bağlantıyı kurmak için, bek oyuncusu kenardan. Diğer bek rakibi genişletmek için orta sahada merkezde geçiş savunması için konumlandı. Osimhen buradaki oyuncu. Davinson Sanchez çıktı, Osimhen aldı. Mertens'in önce oraya koşup Barış Alper'i içeri göndermesi lazım. Osimhen alıp Barış Alper'le oynadığı zaman Mertens koşusuna devam ediyor ama son vuruşu yapacak oyuncu olmadığı için Osimhen'i görmek istiyor Galatasaray direkt. Osimhen'i bulamadığı pozisyonlarda Barış Alper zorlama şutlar atıyor ya da arka direğe doğru orta kesiyor. Sallai atılan ortaları kafayla ya da göğüsle karşılaması çok iyi olan bir oyuncu olmadığı için orada sadece artı biri sağlamak için bulunuyor ve Galatasaray gole yakın olması gereken iki tane oyuncusunu tırnak içinde hamallıkla ceza sahası içerisine girmeden yormuş oluyor. Yunus Akgün bunları nasıl çözüyor? Galatasaray stoperleri üzerinden alver yaptı. Merkez orta sahada işte iki tane istasyonları var. Bek oyuncularını da denkleme dahil etti. Yunus geldi. Yunus burada topu aldığı zaman bek koşusuna devam ediyor. Mertens burada sağ iç koridora yerleşiyor. Osimhen gol vuruşu yapabileceği pozisyona yerleşiyor. Burada Yunus Akgün'ün topu taşıdığı açıya bakarsak dört tane pas istasyonu var. Neden? Çünkü Yunus Akgün topla kat eden bir oyuncu. Burada pas vermiş olsa opsiyonu otomatikman bire düşürecek. Çünkü diğer üç oyuncu pas vermek için doğru açıda değiller. Galatasaray hep oyun ezberine bunu yerleştirmiş olduğu için bazen bakıyorsun sağ içe bir oyuncu giriyor topla birlikte. Orada istasyon arıyor, tek oyuncu var. Kim? Mertens. Çünkü sürekli hareket halinde olan Mertens. Ya da geriye dönüp Torreira'ya, Torreira da Davinson Sanchez'e dönüyor. İşte bunun tamamı şu bölgede, yani hem bu tarafta hem bu tarafta Galatasaray bir oyun ezberi edinmiş ve bu oyun ezberini sürdürebilecek oyuncu sayısı bir. Bundan dolayı o oyuncunun eksikliğinde Galatasaray buraya geldiği zaman burada ne yapacaktık moduna bağlıyor. Temel problem bence bu. İşte Yunus Akgün tam olarak Galatasaray'da bunları değiştirdi. Bence Galatasaray'ın oyununu sürdürülebilir kılmanın en büyük reçetesi Yunus Akgün'ü bir şekilde sahada tutmaktan geçiyor.
Ben de sana şöyle bir katkıda bulunayım abi veriyle. Net pozisyon konusunda Galatasaray yüz beş net pozisyon üretmiş ve ligin lideri konumunda. Fenerbahçe'de doksan altı net pozisyonda ikinci sırada. Ancak net pozisyonları gole çevirmede Galatasaray yüzde otuz dört nokta üç ile ligin on yedincisi. Fenerbahçe ise yüzde kırk iki nokta yedi ile ligin beşincisi. Ligin zaten en kötüsü de Bodrumspor yüzde yirmi altı nokta beş oranına sahip. Bunu da sormak istiyorum sana abi. İki takım arasındaki bu net pozisyonu gole çevirme farkını sen neye bağlıyorsun? Buradan da bence Fenerbahçe'yi yavaş yavaş konuşmaya başlayabiliriz.
Şimdi Galatasaray tarafından değerlendirirsek, Galatasaray'da bir kere mükemmel bir son vuruşu yok. Yani bu iki kere iki dört. Osimhen kötü, berbat oyuncu, şöyle böyle falan filan değil. Osimhen iyi bir tek vuruşçu değil. Osimhen Komple bir santrfor. Alır, döner, vurur, indirir. Hava toplarında çok iyidir. Asist yapar, dribling yapabilir, adam eksiltebilir. Bir adamı sağından atar, solundan geçer. Attığı topa gider, yetişir, bir de onun üstüne orta yapar. Yani her şey var adamda. Ama tek vuruş konusunda ciddi anlamda problemli bir adam. Zaten tek vuruşta olsa herhalde dünya tarihinin gelmiş geçmiş en önemli santrfor olurdu. Bu kadar fiziksel özelliğin üstüne bir de teknik özellikler eklediğin zaman. Daha iyisi kim olur o zaman, söylenebilecek bir isim kalmıyor. Şimdi Osimhen'in topla nerede buluşturulduğu çok önemli. Galatasaray Osimhen'i genel itibariyle ilk topla teması anında nerede buluşturuyor? Genellikle savunmayı geriye çektik. Defansif orta saha oyuncusu ve sağ iç oyuncusunu da gönderdik. Bekler de çizgiye basıyor. Mertens de geriye yaklaştı. Kanat oyuncusu da iç koridora girdi. Osimhen Galatasaray'ın henüz oyun kurulum aşamasındaki ileri uçtaki tek adamı. Osimhen burada alacak, indirecek. Arkasında defansif orta sahalar var. Birebir eşleşen stoper var. En az üç tane Osimhen'i hedef almış rakip oyuncu var. Burada aldı, indirdi. Biraz gecikti. Diğer orta saha oyuncusu geldi. dört kişinin arasında kalıyor. Biraz daha rakibin reaktif beklediğini düşünelim. Osimhen alsın, indirsin, döndüğü zaman müdahale ederim diyen iki tane oyuncu var kadrajında. Arkasından ne oluyor? Mertens ona yaklaşıyor. Barış Alper ya da Yunus kim oynuyorsa ya da Sallai. Sol tarafta da işte bu saydığımız oyunculardan bir tanesi de solda oynuyor oluyor. Osimhen buradaki tek oyuncu ve şarjının yüzde kırkını topu alıp kontrol edip kendisinden sonra oyunu olgunlaştıracak oyuncuya vermek için harcıyor. Peki sen Osimhen'i kaleye yaklaştırdıkça Osimhen'in etkisi düşüyor diyebilir misin? Bunu görmedik şimdiye kadar. Galatasaray ceza sahası içerisinde Osimhen'i topla buluşturdu. Özellikle hava toplarında yüksek verimli oynadı. Rakiplerin hava topu becerisi ne olursa olsun Osimhen bundan bağımsız hava toplarında çok etkili bir oyuncu. Savunma arkasına atılan sprint sonrası yapılan vuruşlarda Osimhen problemli ama tek vuruş yapmasını gerektirecek bir pozisyon şimdiye kadar çok fazla da olmadı. Hani bu, bu noktada hakkını yemeyelim, iyi ya da kötü diyebilecek kadar fazla done yok. Ama Osimhen netice itibariyle bu tip varyasyonlarda iyi ve kötü olduğu yönlerini net olarak ortaya koyan bir oyuncu. Osimhen'in haricinde ceza sahası içerisine Galatasaray kimi sokuyor? Barış Alper. Biraz daha zorlayalım. Sallai. Mertens genelde bunların hazırlayıcısı olduğu için ceza sahasından çok uzak. Galatasaray'ın üç ceza sahası içine soktuğu oyuncusunun ortak özellikleri neler? Hepsinin tek vuruşlarının kötü olması. Sallai metraj uzadıkça daha kaliteli vuruşlar yapabilen, Barış Alper tam olarak tanımlayabileceğimiz net veri ortaya koymayan enteresan bir profil. Osimhen de böyle olunca sen yüz beş değil beş yüz beş pozisyona da girsen burada yüzdeni çok fazla yükseltemiyorsun çünkü bitireceğin oyuncular üç aşağı beş yukarı aynı ve tekrar aynı baş noktaya geri geliyorum. Bu oyuncular buraya son vuruş yapabilecek fitlikte gelmiyor. Rakibin altılı bloğunun içerisinde üç tane güreşçi var. Bunlara servis yapacak olan bir tane zeka var. Bu altı oyuncu tarafından korunan bir ortamda, alanda, bölgelerde üç tane iş yapmaya çalışan oyuncu var. Zaten şarjının yarısını orada yiyorlar. Bir şekilde ceza sahası içinde ya da çevresinde topla buluştuklarındaysa sprint sonucu bu topla buluşma eylemi gerçekleşiyor. Yani Galatasaray Ön tarafa yerleşmiş bir set halindeyken bu oyuncuları topla buluşturmadığı için bu konuda net yorum yapamıyoruz. Ama neden kötü bitiriyor konusunun tanımı da bu.
Dilersen abi derbide kadroları da tahmin etmeye çalışalım. Çünkü Galatasaray'ın üçlü mü oynayacağı, dörtlü mü oynayacağı tartışma konusu. Yunus Akgün'ün de denkleme dahil olma ihtimali var derbide. Çünkü Yunus Akgün'ün özveriyle derbide oynamak istediğini ben biliyorum kaynaklarımdan aldığım bilgiye göre. Dilersen abi değerlendirelim. Çünkü Galatasaray'ın hem Eren Elmalı hem de Frankowski hamlesi de yapabileceğini ben düşünüyorum maçta. Dörtlü sisteme tekrardan döneceğini düşünüyorum.
Galatasaray'ın ben de dörtlü oynayacağını düşünüyorum. Dörtlü için uygun bir oyun ezberi var. Her ne kadar eksikleri, defoları olsa da oyuncuların dörtlü içerisinde saha parselasyonunda birbiriyle çakışmadıklarını da görüyoruz. E, A Z Alkmaar maçında iki stoperin aynı yere koştuğunu gördük mesela. Aynı oyuncuya müdahale etmek için aynı oyuncuya hareketleneni gördük. Ya da savunma arkasına koşu atan bir oyuncu birebir eşleşmek yerine iki stoperin de o oyuncuya doğru koşup merkezi boşalttığını gördük. En fazla savunmada zafiyet yaşıyor Galatasaray. Artı bir oyuncuyla geride oynuyor olmasına rağmen. Burada saha parselasyonunu doğru şekilde paylaşmak mümkün dörtlüde. İstersen yavaş yavaş dizelim. Kalede Fernando Muslera olur diye düşünüyorum. Her ne kadar Günay A Z Alkmaar karşısındaki performansıyla Galatasaray taraftarının gönlünü almış olsa da herhalde artık Muslera yakında ülkeme gidiyorum fotoğrafları paylaşmaya başladığı sezonda bu derbide yedek başlamaz diye düşünüyorum. Sağ bekte Frankowski yer alabilir fakat bu sağ bek gibi değil, sağ kanat bek gibi konumlanacak bir sağ bek rolü. Stoperde Davinson Sanchez ve Abdülkerim ikilisi yer alır. Senin göz bebeğin Cuesta bu maça yedek başlar diye düşünüyorum.
Benim göz bebeğim değil abi ama yani ben beş yüz bin euro bile verilmeyeceğini düşünüyorum Cuesta'ya.
Sol tarafta Eren Elmalı Jelert arasında benim kafam gidip geliyor. Jelert'in neden sol tarafta olabileceğini, hani hangi ihtimale istinaden öyle düşündüğümü de izah edeyim. Şimdi Galatasaray stoperleri üzerinden oyun kurduğunda çok tahmin edilebilir bir takım. Karşısında üçlü oynayan bir takım var. Üçlü oynayan takımların kanat bekleri sahada en fazla bek oyuncularına alan bırakırlar. Yani şuradaki kanat bek ne kadar yüksek çizgide seni karşılıyorsa karşılasın, ne kadar ön alanda baskı yapmaya çalışıyorsa çalışsın, maksimum gelebileceği nokta şuraya kadardır. Çünkü karşında dörtlü oynayan bir takım varken arkada birebir eşleşme yaratabilecek bir risktir bu. Bir tane orta saha oyuncusunun koşusuyla birlikte atılacak on beş metrelik bir pas birden dörde üç bırakabilir. O yüzden genelde kanat bekler biraz daha geride konumlanırlar ve bek oyuncuların önünde top sürebilecekleri, toplu eylem yapabilecekleri bir alan oluşmuş olur. Burada iç koridorda topla buluşup kat edebilecek bir Jelert Galatasaray'ın elini rahatlatabilir. Galatasaray burada Jelert'le birlikte top sürerken rakip savunmanın yerleşimini bozabilmek için daha fazla alan ve zamana sahip olur. Buraya Eren Elmalı'yı koyarsan ki Jelert bence iç koridor bekidir. Ya ısrarla Jelert niye öyle pozisyon aldı, Jelert niye böyle yaptı vesaire. İç koridor beki başka bir olay, çizgi beki başka bir olay. Eren Elmalı çizgi beki mesela. Eren'le oynadığınız zaman kanat bekle bek oyuncunuzu birebir eşleştirme şansını çok fazla elde edemezsiniz. Çünkü iç koridoru koruması gereken bir oyuncu yoktur ve kanat oyuncusu genelde stoperin üstüne hedef alıyormuş gibi görünüp dışa doğru koşu atabilir. O zaman ne olur? Kanat oyuncusunu kanat bek oyuncusu karşılar ve seni içten gelen bir oyuncu karşılamaya çalışır ya da kenar stoper sana doğru hareketlenir. Çünkü senin ofansif aksiyonlarda üst düzey meziyetli bir oyuncu olma olasılığın yoktur bek oynuyorsan. Kanat oyuncularını beke evirdiğin denklemler de buna dahildir bu arada. Eren Elmalı ile oynadığında bu varyasyondan mahrum kalabilirsin. İç koridorda alver yapıp adam eksiltme şansından da mahrum kalabilirsin. Eren top sürebilir. Rakip son çizgiye kadar gidebilir. Dışarıyı efektif kullanma anlamında sana artı yazabilir ama senin çizgileri efektif kullanmak mıdır asli hedefin? Üçlü oynayan, merkezi sıkı kapatmaya çalışan bir takıma karşı sürekli çizgilere basarak, son çizgiye inerek orta yapıp öyle bitirmek midir ilk hedefin? Üçlülere karşı bence çok işlevsel bir mekanik değil bu. Çünkü zaten her halükarda topu karşılayabilecek üç tane kafacı oyuncu var. İşte bu yüzden Jelert'i, Jelert'le Eren arasında yüzde elli beşe kırk beş Jelert'in bir tık daha önde olduğu bir denklem değerlendirmesi yapıyorum kendi kafamdan. Orta sahayı ben üçlü kurguyla bekliyorum. Her ne kadar Okan Hoca buna çok sıcak bakmasa da, genelde çok fazla tercih etmese de. Gabriel Sara, Lucas Torreira ve Lemina. İki tane içte gidip gelebilecek, topla meziyetleri yüksek, geçiş savunması yapabilecek, aynı zamanda geçiş hücumu yapabilecek sekiz numara rolüne uygun, box to box oynayabilecek iki tane oyuncu artı Lucas Torreira. Lucas Torreira'nın burada ekstra desteğe ihtiyacı olacağını düşünmüyorum. Tadic genelde rakibi sırtına alıp kalçasını yaslayıp etrafına servis yapmaya çalışan bir oyuncu ve Lucas Torreira bu tip pozisyonlarda doğru pozisyon alabilen bir oyuncu. Tadic hava toplarıyla öndeki ikiliyi besleyebilecek bir senaryonun içerisinde yer almayacağına göre burada Lucas Torreira'nın ekstra desteğe ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Galatasaray geçiş yerken Lemina mutlaka burayı ikiler zaten. Gabriel Sara da gelen oyuncuya duruma göre sağ iç ya da sol içte baskı uygular. Pas kanalı kapatır. Gabriel Sara'nın defansif sorumluluğunu daha da azaltmış. Lemina'nın iyi yaptığı işleri yapmasına olanak yaratmış ve Lucas Torreira'nın da saha içerisinde daha serbest olabilmesini, ileriye gittiğinde yaptığı baskının meyvesini alamama psikozundan uzaklaşmasını sağlarsın. Yani Gabriel Sara'yı Gabriel Sara gibi, Lucas Torreira'yı da Lucas Torreira gibi kullanma şansını elde edersin bu denklemde. Gelelim forvet hattına. Sol kanatta Sallai, ileri uçta Osimhen, sağ tarafta Barış Alper. Senin aldığın bilgiyi şöyle değerlendirebiliriz. Sallai kötü bir periyot geçirmiyor. Senin de programdan önce söylediğin gibi. Barış Alper de Galatasaray'ın taşıyıcı kolonlarından bir tanesi. Direkt kesik atmak çok makul olmayabilir. Zaten muadili olan oyuncular da değil. Yunus Akgün ikinci devrede Sallai ya da Barış yerine değerlendirilmesi daha olası bir durum. Çünkü Galatasaray'ın yedek kulübesi de skor değiştirme anlamında oldukça zayıf. Bu kadar paralar harcanıyor olmasına rağmen. Yunus Akgün ikinci yarı kozu olur. Benim dizdiğim on bir böyle kısacası. Ben Okan Hoca'nın da bu şekilde çıkacağını düşünüyorum. Belki isimlerin yerleri değişik olabilir. altı numarayı değiştirebilir. iki tane sekizi farklı profilde oynatabilir. Ben Fenerbahçe Yerleşik setinin hareket ettirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Galatasaray galibiyet ya da beraberlik düşünüyorsa Fenerbahçe'nin şu merkezinin özellikle bir şekilde hareket içerisine sokulması ve bölgelerini terk etmeye mecbur bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Bunu da saha içerisinde doğru parselasyon yaparak Fenerbahçe dikte edebilecek kurgu dört üç üçtür.
Son sorumu soracağım abi sana ama dilersen son sorumu sormadan önce sponsorumuz MediaMarkt'ın da anonsunu yapalım. Stok, stok, stok. Stoklarda kalan yüzlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta sizi bekliyor. Şimdi akıllı telefondan Airfryer'a, Blender'dan ütüye tüm stokları eritiyoruz. Siz de MediaMarkt'a gelin, çeşit çeşit teknolojik ürünü keşfedin diyoruz. Ve son soruma geçeyim abi. Galatasaray'ı bence detaylı olarak konuştuk. Galatasaray'ın savunma zaaflarını da konuştuk ama bir Dzeko En nesyri ikilisi var ki herhalde sezon başlangıcında bu kadar birbirlerine uyacakları düşünülmüyordu. Galatasaray bu santrafor hattına nasıl önlem alabilir? Bunu sana sormak istiyorum. Çünkü benim aklımdaki senin de bahsettiğin saha içi değişikliklerinde sen Torreira'yı altıya yazdın, ben ise Lemina'yı altıya yazdım. Hem de top çıkartmak için de Lemina'nın altı oynaması bana göre daha uygun geliyor. Bu konuyu da sana sormak istiyorum.
Fenerbahçe'nin saha içerisinde kompakt bir yapıyla topun arkasında doğru durduğunu öncelikli olarak söylememiz lazım. Fenerbahçe'nin hücum varyasyonlarına baktığımız zaman Dzeko hayati derecede önemli. Galatasaray'ın merkeze artı bir oyuncu eklemesi bu noktada Fenerbahçe'yi durdurma ve vurma anlamında daha doğru bir tercih olabilir. Ben bu oyuncunun sağ içte konumlanan Gabriel Sara, sol içte konumlanan Lemina olduğunu düşünmüştüm. Lemina gerektiğinde altıyı ikileyebilen, top Galatasaray'a geçtiğinde yine iç koridora yerleşip birden patlamalı süratiyle top taşıyabilen ve rakip merkezi tehdit edebilen, rakibin baskısını tetikleyebilen oyuncu olduğu için o bölgeye yazdım. Aynı zamanda karşılama konusunda da Galatasaray merkezden şut şansı da vermemesi gereken bir maça çıkıyor aynı zamanda ve Lucas Torreira bu noktada bence en iyi performans gösterdiği dönemde dahi ciddi anlamda aksayan bir oyuncuydu. Burada cepheden atılabilecek olası Szymański ve Tadic şutlarına karşı ekstra tedbir almak adına Lemina'yı biraz daha defansif sekiz gibi kullanmak Galatasaray'ın elini güçlendirebilecektir. Hava toplarına gelelim. Galatasaray şampiyon olurken iki sezonda en önemli parametresi rakibe havadan kuş uçurtmamasıydı. Bu sezon baktığımızda Fenerbahçe'nin defansif ve ofansif hava toplarında Galatasaray'dan daha başarılı yüzdelere sahip olduğunu görüyoruz. Daha fazla kafa topuna çıkıyorlar demiyorum. Daha başarılı hava topuna çıkıyorlar diyorum. Bu önemli bir parametre. Galatasaray'ın da özellikle geriye doğru koşarken yüksek toplara yanıt verememe problemi Cuesta'yla yerden çözmen gereken konularda bile birçok eksiğin varken yerden yükselen herhangi bir toptan çözüm bulabilme ihtimalin yok Cuesta'yla. Ve Galatasaray yine aynı tandemle çıkmak durumunda kalacak. Davinson Sanchez, Abdülkerim ikilisi. Davinson ve Abdülkerim ikilisinin iki oyuncuya da yakın şekilde hareket edip sürekli şarj altında topa vurmalarını mecbur bırakmak gibi bir zaruretleri var. Aynı zamanda topun düştüğü yere de ileri ya da geri doğru fark etmeden sürekli artı bir oyuncuyla koşması lazım Galatasaray'ın. Çünkü En Nesyri'yi sürekli gol vuruşu yapacak oyuncu olarak değerlendirmemek lazım. En nesyri Darbeli kafa vuruşu yapacakmış gibi çıktığı birçok pozisyonda tık diye arkasından koşu atan oyuncuya kafayla asist de şut pası da verebilen bir oyuncu. Dolayısıyla Galatasaray'ın sadece En Nesyri'ye gelen yüksek topları kesmesi yetmeyecek. En Nesyri ya da Dzeko'ya temas ettikten sonra topun nerelere gönderileceğini de takip etmek zorunda kalacak. Geçen seneki Fenerbahçe ile oynamak kıyasla daha kolaydı. Daha tahmin edilebilir, daha öngörülebilir bir takımdı ve silah sayısı daha azdı. üç aşağı beş yukarı Fenerbahçe'nin üçüncü bölgeye kadar nasıl geleceğini biliyordun. Orada tedbirler alman Fenerbahçe'yi kitleme noktasında yetebiliyordu. Şimdi bu durum tam tersi. Fenerbahçe rakiplerini kitleyebilme konusunda daha avantajlı mesela. Fenerbahçe yüksek topları ekstra bir hücum çeşitliliği olarak kullanabiliyor. Asist çeşitliliği olarak da kullanabiliyor. Şutör oyuncularına pas verebilme açısından da kullanabiliyor ve rakip savunmayı geriye doğru koşturduktan sonra kafayla arkaya bırakılacak topları engelleyebilmek gerçekten üst düzey savunma performansı ve savunma bilgisi gerektiren bir durum. Bu da ligimizde çok mevcut olduğunu söylememiz mümkün değil. Yani Galatasaray artı birle oraları karşılaması lazım ve hep şeye bakılıyor. İyi orta kesti, karşılayalım. Fenerbahçe iyi orta yapan bir takım, karşılayalım. Orta yaptırmamak da bir seçenek olabilir. İşte Jelert mesela orta yaptırmama konusunda. Jelert belki çabuk geçiliyor olabilir vesaire falan ama pas arası noktasında çok çabuk. Yani kenara doğru oynanan toplarda pas arası yapabilme olasılığı çok yüksek. Eren de bunu yapamaz. İlk kontrolü fena değil. Pas arası yaptıktan sonra seni topla birlikte taşıyabiliyor da. Rakibin sayıca az olan ama verimli biçimde bitirdiği hücumlarını henüz olgunlaştıramadan sen kapabilirsin topu. Kenarlara doğru, çizgiye doğru rakibi yönlendirme konusundaki savunması da fena değil. Bölge kapatarak savunma yapmaya çalışıp rakibin zayıf olduğu yöne doğru rakibini yönlendirmeye çalışıyor. Dolayısıyla sen daha az isabetli orta yaptırsan, daha az orta yaptırsan, daha az isabetli kafa vuruşuna sahip olabilir rakibin. Bu da bir çözüm ama Galatasaray şimdiye kadar bunu hiç denemedi. Ben buna hep örnek veriyorum. İşte La Masia'dan sürekli benzer boyutlarda oyuncular çıkıyor mesela. La Masia'nın hiçbir zaman hedefi daha fazla hava topu almak, daha fazla e, hava toplarında hakimiyet sağlamak değil. Topun düştüğü noktada artı bir fazla olmak. E sen bunu yapabilirsin. Kanat oyuncularına oyunu yönlendirme noktasında. Ayrıca tedbir alıp kanatlardan çok efektif ortalar yapılmasını engelleyebilirsin. Frankowski bunu yapar mesela. Sol tarafta da bunu yapmak için Jelert'le Sallai'yi kademeli olarak kullanabilir Galatasaray. Yani ortaları doğru karşılamaktan ziyade orta yaptırmamak bir tercih olabilir.
Abi kapatmadan önce klasik sorumuzu soralım. Derbide kimi avantajlı görüyorsun? Sence maçın galibi kim olur?
Oyun bazlı baktığımız zaman sahanın hiç dışına çıkmazsak iki takımın da oyun anlayışlarını karşılaştırdığımızda Galatasaray'ın artılarını Fenerbahçe'nin eksilerini işlemeye daha müsait olduğunu söyleyebilirim. Galatasaray'ın eksilerinin Fenerbahçe tarafından işlenme olasılıkları da oldukça yüksek ama Galatasaray daha fazla Fenerbahçe eksiği işleyebilir. Fenerbahçe'nin merkezden oldukça geçirgen bir takım olduğunu net olarak söyleyebilirim. Galatasaray da üçlü merkezde çıkarsa ve bahsettiğim kurguda oynarsa Fenerbahçe merkezinden oldukça fazla geçiş yapar diye düşünüyorum. Saha dışı tarafına bakmamız da gerekiyor bu tarafta. Momentum şu anda Fenerbahçe'nin elinde gibi. Avrupa'da yoluna devam eden taraf Fenerbahçe. Bana beraberlik yetiyor deyip berabere kalabilen taraf Fenerbahçe. Son iki maçta bizi playoff'lara götürecektir deyip son iki maçta birer puan alıp playoff'lara giden, orada da rakibini eleyen yine Fenerbahçe. Ligde baktığımız zaman Fenerbahçe açılması zor takımlardan bir tanesi ama genel itibariyle Fenerbahçe hep kontrayla açmaya çalışıyor takımlar. Fenerbahçe özellikle oyunu ikinci bölgeden üçüncü bölgeye aktarırken gidip Fenerbahçe'ye kademeli, bölgesel bazlı dizayn edilmiş bir pres yapan takım yok. Bu bahsettiğim dört üç üç yapısı Fenerbahçe'ye bu baskıyı yapabilir. Burada Galatasaray'ın çok büyük farklılıkları olmadan bir tık daha Fenerbahçe'nin önünde olduğunu söylemek mümkün. Fakat dediğim gibi bazen momentum sizi bambaşka bir noktaya götürebilir. Galatasaray oyun içerisindeki defektleri işleme konusunda ön taraf artı Fenerbahçe momentum konusunda sahaya doğru yayılım ve sabır noktasında sabit kalabilirse olayın psikolojik tarafında avantajlı.
Ben değerli görüşlerin ve analizlerin için sana teşekkür ederim abi.
Ben de sana teşekkür ederim. Migros Yemeğin sunduğu Galatasaray Fenerbahçe yılın en önemli derbisinin maç önüyle sizlerle birlikteydik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.